Merhabalar sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. 17 Nisan haftasını yorumlamak adına kartlarımızın rehberliğine başvuruyoruz. Bakalım bakalım kartlarımız siz sevgili aslan burçlarına, sevdiklerimizle, yakınlarımızla, ailemizle, gönül bağı kurduğumuz kişilerle birlik, beraberlik ve bütünlük içerisinde olmak isteyeceğimiz bir hafta gibi görünüyor. Ama içsel olarak bakın ne kadar etrafımız kalabalık, ne kadar birlik, beraberlik, albenisi yüksek bir hal ve hareket sergilesek dahi iç dünyamızda taşları yerine oturtamadığımız, hakikaten kendimizi çok duygusal, çok yalnız ve kimsesiz hissettiğimiz bir nokta var. Burada diyor ki bize iç dünyanda zaten olmazı oldurmaya çalıştığın bir takım konular var. Bu da seni topluma ayak uydurmakta ya da hani birileriyle, hani birilerinin gönlünü yapmakta artık yoruldum dediğin bir sürecin içerisine çekiyormuş gibi bir durum söz konusu. Ben birlik, bütünlük, beraberlik içerisinde olduğumuzu düşünüyordum. Bu nasıl bir kıskançlıkmış? Ben nasıl yanılmışım? Nasıl bunu öngörememişim? Hani ben onu can bildim onları, ben onları dost bildim. Ama hakikaten böyle bir durumda beni duygusal olarak bakın yalnız bıraktılar. Manevi olarak yalnız bıraktılar beni. Yalnız bırakıyorlar beni. Bir şey sezeceğiz biz orada. Bakın bir şey isteyeceğiz, bir kıskançlık sezeceğiz, bir şey sezeceğiz biz. Anlatabildim mi? Hani derler ya iyi olduğumu, ben kendimize bile kızacağız orada, biliyor musunuz? Yani nasıl böyle düşünürsün diye. Ama sonrasında zaten hayat sizin önünüze serecek bir takım şeyleri gibi bir durum söz konusu. Hani bolluğum, bereketim, cömertliğim, yedirmem, içirmem, jestlerim olduğu müddetçe benim etrafımda bu insanlar. Ben bunları esirgediğim anda bu insanlar hemen direkt bende kabahatler ve suçlar kanununa uyduracak bir potansiyel buluyorlar dediğiniz bir süreç <laughs> maalesef. An ve an bir şey öğreniyoruz arkadaşlar bu hafta. Çok ciddi farkındalığımızda bir artış durumu söz konusu. Ama bu farkındalık bize çok ciddi fayda sağlayacak gibi bir durum var. Çok ciddi bakın. Maddi olarak özellikle hakikaten çok pozitif bir kaynak. Bolluğumuzun, bereketimizin artacağı muazzam bir nasip ve kısmetle karşı karşıya olacağınızı söyleyebiliriz. Ama şöyle bir şey var. Burada bir takım kişilerin çekememezlik enerjisi söz konusu. Bu kişilerin enerjilerine karşı Kendinizi muhafaza etmenizi salık verebilirim ben. Bir de aynı zamanda şunu söylemekte fayda var burada. Beni doğru yönlendirmiyor mu? Beni yanlış mı yönlendiriyor? Ya da beni yanlış yönlendirdiğini belli etmemek için hep iyiliğimi söylüyormuş gibi, iyiliğime yansıtıyormuş gibi davranıyor ama aslında öyle değil. İç sesim burada bir sıkıntı var diyor bana dediğiniz insanların gerçek yüzleriyle karşı karşıya kalacağınız bir zaman dilimi. Evet, bunların farkına varacaksınız tam manasıyla ama işinizde, gücünüzde, düzeninizde, nizamınızda çok ciddi bir potansiyel bolluk, bereket enerjisi sezdim ben burada. Aynı zamanda dış görünüşünüze de ayrı bir özen göstermek, daha rahat, daha keyifli bir vakit geçirmek için daha böyle kılığınızı, kıyafetinizi bile daha rahat, relax seçmek isteyeceğiniz bir hafta diyebilirim. Dinlenmek isteyeceksiniz. Bakın, ruhum dinlenmek istiyor. Evet, etrafımda insanlar olabilir ama ben iç dünyamda kala kalıyorum kendi başıma. Orada biraz yalnız da aslında kendim de yalnız kalmak istiyorum. Ve yastığa başıma koyduğum anda da zaten biliyorum ki orada ben, tek ben ve beni yaradan var. Başka hiç kimse yok. O yalnız kaldığınız anlarda rüyalarınıza, uykudaki rüyalarınıza, yalnız kaldığınız zamanlardaki o içinize düşen hislere çok dikkat edin arkadaşlar. Onların realite payı çok yüksek o hislerin. Hadi bakalım. Vallahi bak, eğriyi doğrudan, geceyi gündüz gibi bakın ayırt edeceksiniz. Zaten bu 21 Mart'tan beri bu böyle sizde belli ki. Yani bir şeyler ayırdına veriyorsunuz. Kimin aç gözlü, kimin tok gözlü, kimin duygusal problemleri var, kimin yok, kimin albenisi var, kimin yok, kim gerçekten böyle can, kim canan, kim nerede potansiyel var, nerede sıkıntı var. Bunların hepsini böyle sanki radar var gibi gözlerinizde eğriyi doğrudan, iyiyi kötüden, niyeti art niyetten ayırmak gibi bir meziyet edindiniz siz. Ya buna isterseniz olgunluk deyin, isterseniz büyüme deyin, isterseniz ruhsal rehberlerim, yüksek benliğim deyin, ne derseniz deyin adını. Ama manevi tarafınızda çok ciddi bir yükseliş durumu kuvvetle muhtemel arkadaşlar. Hem maddi hem manevi olarak beslendiğiniz bir zaman dilimi. Biraz burada bizim diyor ki sorumlulukların evet var ama bu sorumluluklarını, bu hayat içerisindeki hatalarını veyahut da doğrularını çok böyle paylaşmaktan yana biraz ketum olman veya ketum davranman gereken, biliyorsun ama hani yüze vurma ya da bekle bakalım dediği bir zaman dilimi.
Belki daha büyük bir suçla karşılaşacaksın. Yani şimdi söylersen belli etmeyecek, kendini gizleyecek karşı taraf belki de fazla. O işte bak, ketum ve sorumluluklarının ketumlukla birleştiği yerde zaten hakikate ulaşmayla alakalı bir gündemin var senin. Sen her şeyin hakikatine, bilginin hakikatine kapı araladın. Bu 21 Mart'tan beri kapı araladın ama bu kapının tam manasıyla hakikate ulaşma yolunda açılmasıyla alakalı çok ciddi kaynaktan yaradan enerjisiyle beslendiğin bir zaman dilimindesin. Ama diyor ki burada artçı öncü davranma. Burada bil, sus, geriye çek kendini. Hisset, sez, geriye çek kendini. Gözlemle, radar ol, radar. Hani dedim ya böyle sanki radar var gözlerinde gibi, kızılötesi gibi eğriyi doğrudan, niyeti art niyetten ayırmayla alakalı bir gündemin var. Ve içine ilk düşen her neyse doğrudur arkadaşlar. Bunu lütfen test edin, analiz edin. Farklı bir süreçten geçiyorsunuz. Çok ciddi farkındalıklar. Diyorsunuz ki benden bir tane daha oldu. Yani içimden öyle bir şey daha çıktı ki beni ben yapan şeyi fark ettim. Ve artık hiçbir şeyden suçluluk duymuyorum. Hiç kimseyi suçlamıyorum. Hiç kimseyle işim yok. Kimse de beni yanıltamaz bu saatten sonra. Allah yanıltıp şaşırtmasın insanı. Ve hani andayım ben, hayatın akışındayım bir şekilde dediğiniz bir durum var. Güzel enerjiler var. Ayırt ediş var. Hakikate ulaşma var arkadaşlar. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.